Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Hud Aleyhisselam'ın son günleri. Ad kavmi, yani Hazreti Hud Aleyhisselam'ın gönderildiği kavim. Ad kavmi kendilerine tebliğ edilen iman hakikatlerini dinlemedi. Allah da onları helak etti. Hazreti Hüd Aleyhisselam kendisine iman edenleri de inananları da yanına alarak Mekke'ye geldi. Rivayetlere göre Mekke civarında bir beldeye yerleşen Hazreti Hud ve çevresindeki müminler tüm bölge halkına Ad kavminin ibret verici sonunu anlattılar. Mümin toplulukları hızla bütün Arap Yarımadası'na dağılarak insanlara Allah'ın varlığını ve birliğini anlatıyordu. Hazreti Hud'un aleyhisselam tebliğini insanlara ulaştırıyorlardı. Bölgedeki insanlar hızla imana yöneliyordu. Tarihi kaynaklara göre Hazreti Hud aleyhisselam helak hadisesinden 43 yıl sonra vefat etti. Yani Mekke ve civarında da 43 yıl yaşayıp öyle vefat etmiş. İnanan insanlar kurtuldu. Cenab-ı Allah ve elçisine inanmayanlar ise korkunç bir şekilde cezasını buldu. İlahi kanun bu şekildedir. Ad kavmi de inanmadı ve cezasını buldu. Kendinden sonra gelen çağlara ve nesillere ibret oldu. Kur'an anlatır bu hadiseyi. Günümüzdeki insanlar da dikkat etmelidir. Helakın değişik şekilleri vardır. Eskisi gibi toplu helak olmasak da ferdi helakları her gün yaşıyoruz. Azıtanlar, sapıtanlar, perişan olanları görüyoruz. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Amin.